Evet arkadaşlar, burası Richie Boğan Burcu, yani Muzaffer Burcu'nun evi, çifti, yayladaki çifti. Büyük çiftlik burası. İlk buraya inşa edildi. Hatırlarsanız eski videolarımızdan bahsetmiştik. Bundan 2 sene önce şurada bir çadır vardı. Bu çadıra kurt girmişti. 3 tane kurt girmişti. Burada 20-30 tane koyunu telef etmişti. O kurt saldırısından sonra artık o çadırı oradan kaldırdılar. Dediler çadır olmuyor. Madem çadıra kurt giriyorsa her zaman kurt girer. Orayı kaldırdılar. Burayı böyle bağ bahçe yaptılar. Öbür taraf daha geniş. Levhaları var. Levhaları birazdan çekeceğim. Burcu çiftliği levhası da var kapıda, girişte. Burası böyle çok büyük, kocaman bir yer. Burada flamingo heykelleri, zürafa heykelleri, burada gerçek kangal enikleri var. Onları da bir gösterelim size. Yalnız burada İsmet abi kendisi olmadığı için röportajı yapamayacağız galiba ama ben buraları çekeyim böyle. Hobi bahçesi gibi olmuş. Evet, bunlar da bizim kangallarımız. Burada da bizim kuğularımız var. Kuğu heykelleri. Tabi bunun öbür tarafı şurası çobanın evi. Öbür taraf ahırlar. Koyunlar orada da kalıyordu. Yazın burada kalıyor. Daha sonra güzün öbür çiftliğe geçiyor. Kışın yine buraya geliyor. Böyle işte buraya işletiyorlar ama daha öbür taraflara da gideceğim. Şimdi burada bir kahve içiyoruz biz. Burada aynı zamanda Celal de var. Burada Erdem var arkadaşlar. Selamünaleyküm gençler.
Aleyküm selam kuzen.
Eski takipçilerimiz Erdem'i tanırlar. Erdem'i de sürekli soruyorlar benden.
Sesi güzel abi. Sesi çok güzel.
Erdem, ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
İyiyim abi, sen de iyisin.
Şükür, teşekkür ederim. Ne var ne yok?
İyi, iyilik, güzellik.
O sigarayı indir oradan. Heh, masanın üstüne koy. Görüntüsü hoş olmuyor. Ne diyeceksin? Sen buradasın, rahatsın.
Buradayım.
Burada çalışıyorsun.
Evet, burada çalışıyorum.
İyi, iyi, iyi. Bize
Ekmek parası.
Orası öyle. Sen bize nasıl bir şarkı söyleyeceksin?
Benim takipçilerim seni şarkı söylemekle tanıyorlar.
Öyle mi?
E tabi.
Sen sabah bir gün burada da yatar kalkarsın.
Ne söyleyeceğim?
Duvar yok.
Bir tane söyleyeyim.
Haydi bakalım. Celal. Bir Erdem'in şarkısını bir dinleyelim.
Dinleyelim abi.
Ba gel bostana gel leylim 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 leylim. Ba ayrı bostan ayrı, olamam hastan ayrı. Eğer anan seni bana vermezse vay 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 vay. Gülleri destele gel leylim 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 leylim. Ba gel bostana gel.
Vallahi ne dedim ya.
Tamam.
Var.
Eyvallah, yüreğine sağlık.
Bir tane daha Bizden ayrılın.
Teşekkür ederim Erdem.
Hidrolik poşeyle kazayı sürtmüş yerde diyor. Ya Zeo, sanki bunlarda hakikaten biraz yorgunluk gibi bir şey var ha.
Yo, aşısını.
Bunlara bulaştırırsan.
Onlar yer,
Şey, bizim Şilan'ı çekmedin mi?
Merhaba güzel kız. Nasılsın, iyi misin? Adın ne?
Şilan.
Şilan. Maşallah.
Ben burada oturuyorum.
Burada mı oturuyorsun? İyi iyi.
Önceden orada köpeklerim çekti. O da benim.
İsmet abi de geldi arkadaşlar. İnşallah onunla yorgun değilse tarladan geliyor. Yorgun değilse bir röportaj fırsatı yakalamış olacağız. Ama bir bakalım duruma.
Ya canım. Baba.
Evet, burası da çobanın kaldığı yer. Arkadaşlar maşallah diyelim, bunlar az önce bizim oradan video çektiğimiz yerde gelen koyunlar. Daha doğrusu size göre dünkü video. Dünkü izlediğiniz videodaki koyun kuzular. Daha önceden de orada kuzulayan koyunlar var. Maşallah. Oo. Maşallah maşallah. Yerinde güzelmiş.
5 gün.
İyi maşallah. Bir ay sonra bunlar hepsi satılık kuzular. Kapıyı kapatayım.
Ana. Bunlar da koçları arkadaşlar. Oh maşallah. Maşallah güzel de koçları var. Çiçek. Vallahi koçları düzgün görünüyorlar ama bunlar çıkacak herhalde. Çiçek. Çıkmasınlar. Evet arkadaşlar, bunun içini, dışını, sacını, şunu bunu Celal yapmıştı.
Java gırtı.
Açık kayıt yapıyor. Burası da böyle bir havlu. Öbür tarafta ayrıca bir havlu, orayı ekmişler. Burayı da atlar için yapmışlar. Bunların atları da var. Mesela şu havuz devasa bir havuz. Böyle bir havuzu ben ilk kez görüyorum. Hem geniş hem büyük. Ama yazın buraya 1000 koyun suya geldi mi 1000 koyunun suyunu temin edecek şekilde tasarlanmış. Kenarları da betonlanmış. Olması gereken de bu. Bundan büyük havuz da küçük havuz da olamazdı. Evet arkadaşlar. Burcu çiftliği organik yumurta, köy tavuğu, süt, besicilik, süt ineği, koyun sütü. Evet. Şöyle. Burası da bizim yeni yaylanın, yani yeni yayladaki köyün arıtma tesisleri. Lağım arıtma tesisleri. Hemen şurada da Nenemin çeşmesi, hayratına çeşmesi var. Orada da bir kulübe var. Arkadaşlar bazen orada mangal yaparlar, otururlar, muhabbet, sohbet ederler. Burası da öyle. Çeşme var orada. Orası da güzel bir yer. Böyle günlük işte tankerleri dolduruyorlar arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Levent diğer çiftlikten geldi traktörle. Gelip bunları götürecek. Ertesi günde boş olanları getirip bırakır. Öyle işte bu arada gidip geliyorlar. İsmet abi perişan arkadaşlar. Daha yanına bile yaklaşamadık. Çünkü çölden geliyor zannedersin, kaz ayağını da kırmış. Daha bir görüşemedik. Arkadaşlar tavuklar, hindiler, kazlar. Onların yanına bir gidelim. Onların da çekimini bir alalım. Vay yarım saçı diyor ya Erdem.
Bro, bu şey ki eniklerin.
Ne işe? Aa, öyle mi?
Şurada. Muzaffer abi ben aldım. Var var. Var var. Koy bozun. Sen de fre.
Ama çe, horoz.
Hari hari.
Adama mı vuruyor?
Adama vuruyor.
Wow, onlar çok tehlikeli, atarlar tekmeyi ha. Bir keresinde biri benim ayağıma vurdu. Ben 3-4 gün toparlıyordum. Yumurta burada mı oluyor?
Yumurta bu köşede oluyor.
İki tane.
Kermelerin üstünde.
Sadece iki tane var. He?
İki tane.
Başka yok. Sen girdin mi içeri az önce?
Ben girdim az önce, iki tane vardı.
Ya ben diyorum başka yerlerde de yumurtlamış olabilirler ha. Çünkü tavuklar çok. İki yumurta rakamsal olarak çok az. Bence. Bu ziraat tavukların sağı solu belli olmaz. Onlar nerede gelirse oraya yumurtlarlar.
Abi bunlar yeşil ördek mi oluyor?
He, bunlar yeşil baş.
Yeşil başlı.
He. Vallahi ben
Ramazan abi, Şahin abiler iyi mi?
Yumurta arıyorum arkadaşlar. İyiler. Aha, iyiler. Geçen gün oradaydım, bir video çektim.
Çektin.
Aha.
Benim internet yok ya, ben YouTube'e
Ha, girmiyorsun he?
Girmiyorum. Biz çok seyretmeyi izliyorum ama.
Sağlık olsun. Çok geniş bir arsası var arkadaşlar. Geniş bir arazisi var.
Burada güzel güzel şeyler yapmışlar. Çok harika şeyler yapmışlar. Gerek evleri olsun. Çıpar.
O yaman o.
Bunlar 3 tane var he?
3 tane.
Büyük köpek yok mu?
Köpekler hep hapşurda.
Burada büyük yok mu?
Orada büyük var. Burada büyük yok.
Burada. Hmm. Burada da bahçesi var arkadaşlar.
Hadi Erdem oğlum ya. Erdem
Ha.
Patlıcanlar var. Domateslere bakalım abi.
Evet, patlıcanlar var.
Abi domatesin güzelliğine bak ya. Ay canım ay canım. Ay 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 ay. Kavayı ay tamam. Abo. Abo bunu bir şey yemiş.
Hmm.
Çürümüş.
Bahçenin bir kokusu var.
Abi çürümüş la.
Bahçenin bir kokusu var.
Niye böyle olmuş ya? Ne? Poşet vereceğim lan.
Bak. Vay
İşte bunlar salkım domates ama hepsi şey olmuş.
vay vay vay.
Çürütmüşler ya. Ne şey yapmışlar buna?
Siz şimdi kokuyu oradan tahmin ediyorsunuz değil mi arkadaşlar nasıl koktuğunu?
Allah abi. Aa, gördüğün gibi şöyle ya. Şilan! Şilan! Tamam tamam. Şimdi ne yapacağız? Anam bir gel ya. Bu Allah burada bir yılan çıksa var ya biz nasıl kaçarız seninle? He? Gel abi.
Yılandan kaçmam da sen kaçarsın.
Ben zaten görsem kalp krizinden giderim. İnşallah da yoktur. Böcekler yemiş bunlar. Bunu bir hayvan yiyor ama ne yiyor bilmiyorum. He?
Hmm.
Bir de domates yok ya. Daha. Şey. Sen söyle.
Domates yok mu? Var, orada dolu ya bahçe.
Kırmızılar yok la.
Var var. Valla
Ah. Hakikaten bir şey bunları. Bunları fare yiyor, fare.
Fare yiyor, fare.
Neye?
Bazı domates.
Giy kolun ne? Çoğu domates hepsi delik, yaralı. Vay. Bak.
Fare değil mi abi?
Ha, farenin deliği burada.
Takuti.
Allah ya.
Tamam işte o pezevenk yiyor.
Buradaki domateslerin hepsi delinmiş. Bak buna bile yok.
Ya çek bir abi.
Al şunu.
Yok bunu almam abi.
He?
Ya çekim ki.
Aha.
Zaten çekim kırıp daha karşıdan geliyor benim oturup çeksen olmaz
Abi ya.
Dur sen yana geleceğim dur.
Hakem hakem. Benim sesim gidiyor mu oraya?
Abi çürümüş çürümüş.
Dur geliyor.
Yemiş yani.
Tamam.
Bak.
La bana.
Yemiş ya. Şuna bak ya güzelim topası ne yapmış bak.
He ya. Aa, vallahi hepsini mahvetmişler.
Mahvetmiş, yemiş.
Ha, Celal şunları bir al.
Dur abi şurada bir tane var.
Oo, bunları yıkamadan da yemeyin ha.
Yok lan. Bu ne abi? Abi bu çürümüş at onu.
Şuna bir bak.
Ona baktım. Yemiş. Abi yemiş yemiş.
Vallahi.
Vay hayvan vay. Terbiyesiz. Nereye gidiyorsun? Vay hain vay. <laughs> Allah abi. Vay hain vay. Herkes vay namussuz. Bak. İstediğini yiyip gidiyor.
Bak havadakilerini ellememiş.
Ama yerdekini ellemiş.
Aha.
Tamam bu kadar domates yeterli.
Yarın da Mahmut amca gelip toplayacak.
Allah abi topladın.
Celal. Bunlar da sen onları kime topluyorsun?
Elime.
Eve mi götürdün?
Ee.
<clears throat> Şurada da var. Oo. Ya ona bile dokunmuş ya.
Abi bunu yenilmez ya.
Celal. Bak buralar dolu. Bak orada 3-4 tane var.
Dolu dolu da.
Bu da sağlam.
Şu eşek ne yapmış biliyor musun?
Al bu da sağlam.
Tamam yeter.
Ya baksana fareler nasıl kaçıyor.
Fare fare.
Vallahi.
Bu patlıcanlar da çok büyümemiş. Büyümüş de çok çekmiş.
Vallahi arkadaşlar, bağ bahçe, bostan kötü olmaz. Seneye ben de bostan ekeceğim arkadaşlar. Havlumun içini kepçeyle temizledim ben geçen gün. Tertemiz yaptım. İki kamyon enkaz attım ben. Ağaç dikeceğim. Sebze, domates, biber, patlıcan, salatalık. <coughs> Aklına ne gelirse
Şöyle büyüklerine bakayım.
Ekeceğim. Seneye benim de bahçem cıvıl cıvıl olsun.
Oho.
Hayır, bu yana bana ciddi.
Bu değil abi.
İwa var. Yek duvar poşt evli. Evet, Celal poşetini doldurdu.
Abi. Abi.
Doldur, rizqî xwe ber bu Celal ki
Tamam, hadi gidelim ya, yeter ya.
He?
<coughs> Dedim gidelim ya.
Gidelim mi?
Gidelim,
İsmet abiyle 2 dakika bir röportaj yapalım.
İsmet abiyle mi?
Gidelim. Hı hı.
Ya ben gözlüğümü ne yaptım ya?
Gözlüğün domatesin içinde de düşmüşse.
Yok yok, burada abi.
Celal, sen normalde yılanlardan korkarsın. Sen öyle bir tehlikeli yere nasıl giriyorsun ya?
Abi sen gelmeden yarım saat önce yenge girdi.
He.
Sen çekime girdin ya.
He.
Çocuklar gitti, bostan içine girdi. Dedim tamam, o varsa da gitmiştir.
He, ondan kaçmıştır.
Tabii.
He.
Yani abi. Ben öyle gider miyim?
Hadi bakalım. Arkadaşlar,
Burada.
İsmet abi yoğun. Biz bugün aslında randevusuz geldik. Biz randevulu gelmiş olsaydık adamlar kendini bize göre ayarlarlardı. Şimdi biz randevusuz geldiğimiz için adamlar iş içerisindeler. Hepsi çalışıyor. Ama sen çekeceklerini çek dedi. Çekimini yap. Biz dedi yoğunuz. Böyle işte. Gez gez bitmiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Aynı Kulu Çoban Evi Abdurrahman Mutlu'nun yeri gibi. Maşallah. Buraya da şöyle bir, Allah bilir bunu da Celal yapmıştır. Bak, tahtadan kanepe yapmış. Bir yatağı da buraya koymuş, çivilemiş. Buraya kanepe yapmış. Git sor, kesin Celal yapmıştır.
Gördünüz mü? Mükemmel. Evet, buranın da bu tarafı da var arkadaşlar. Bu tarafa da daha hiç girmedik. Şöyle bakalım, köpek falan yok. Burası da böyle büyük çadırlı bir yer. İki tane çadır kurmuşlar buraya. Ya burada var ya, gerek burada olsun, gerek diğer çiftlikte olsun. Ben diyorum 10 bin koyun insan burada bakar. O kadar yani yeri müsait. Çadırları öbür taraftan kaldırılır. Çünkü o taraf tarlalara yakın olduğu için burada daha yakın, daha müsait oluyor. Bu tarafa geldi mi biraz daha yaylanın içinde olmuş oluyorlar. Kurttan biraz daha uzak kalmış oluyor. Oradan kaldırıp bu tarafa getirmişler çadırları. Dedik ya oradaki çadırın içine şey girmişti, kurt girmişti, üç kurt. Onu oradan kaldırıp bu tarafa getirmişler. O da güzel. O da güzel. Çok yoğunlar, çalışıyorlar. Kısmet abi, Allah'a emanet ol, kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hakkını helal et. Biz içtik. Vallahi. Hakkını helal et. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olsunlar. Elimizden geldiğince sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Videolar çekmeye çalışıyoruz. Siz de lütfen ileri sarmadan videolarımın tamamını izleyin, beğenin, yorum yazın, paylaşın. WhatsApp durumlarınızda, Facebook'larınızda paylaşın. Çoğu insanın önüne çıksın videolar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Köy hayatlarını çekmeye devam. Durmak yok.